Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yirmi bire dokuz ekran olan bir e, ultrawide monitöre sahip, yani yanlamasına uzun monitöre sahip arkadaşlar için siyah bar sorununu çözüyoruz. Evet, mesela hani şu yanlarda iki tane siyah bar olur ya, evet onlar. Şimdi bir çözeceğiz. Ee, bu ilk başta baktım, Türk çeken olmamış Türklerden bu siyah bar sorunu. Ben de bir size bir yer atayım, yardımcı olun. Buradan arkadaşlar app data yazıyoruz. Pardon, buradan değil. Buradan Windows basıyoruz. App data yazıyoruz. Local Valorant Save Config. Burada e, hangisini giriyorsa mesela işte değişik bir isimli şey var. Bir hesabınız varsa burada bir tane olacak. E, kullandığınız hesaba, yani bak buraya giriyorum. Ben bunu kullanıyorum. Buna giriyoruz. Windows Games and Settings. Şuradan arkadaşlar kullanacağınız yere gireceksiniz. Buradan girmezseniz olmaz. Yani ondan sonra buradan arkadaşlar Aygıt yöneticisine gidiyoruz. Bak size üç dakikada çözüm sunuyorum. Buradan monitör şöyle açacağız. Hı, bak bende cihaz devre dışı. Bunu burada cihaz devre dışı bırak yazıyor. Onu cihaz devre dışı bırakın. Bir olmuyor arkadaşlar, göstereyim yani. Şimdi yok monitörüm gider mi acaba falan filan dersin. Etkinleştirdim. Şimdi devre dışı bırak tekrar. Ekran falan gitmiyor yani. Bu kadar da arkadaşlar. Olmadıysa gelin yüzüme tükürün. Hepinize iyi oyunlar dilerim. İyi günler.